Tamam, ben sola ittiriyorum, fight yapmayın sakın. <laughs> Ne? Tek yemekten bıktım. Senin yerin burası. <sighs> Boyuna lan. Lan lan lan. Bu ne? Bu ne oğlum? Sadece dans oynayabiliyorum. Selam, Türk var mı?
Hello.
<sighs> Kesinlikle kaybettik. Tamam, 10 yıllık CS biraz kariyerim olduğu için sanırım artık iyi oynamam lazım. Bir dakika, iyi oynamak için bir şeye bakmam gerek.
Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum.
Artık hazırım. Sanırım değilmişim. Hayır, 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 hayır. Tamam. Çık çık çık.
Merdem takul ya El takil el takil.
Tamam, sakin ol. Ne oluyor?
Takul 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 takul.
Sus artık.
Merdem takul.
Sus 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 artık sus.
Bro, what is it mean?
Bir dakika, sus artık ya. Ne oluyor? Lan, niye bağırıyorsun?
You're fucking Jahrein.
Yeter.
Fuck you. Watch me, you're dumb.
Okay, five short.
Fuck you.
<laughs> Ben ne yaptım? Lan, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Yo, fucker!
Ya yeter artık.
Fucker! Fucker! Franco is do something!
Sus artık sus! Ne oluyor? Sarı dolar yemek istemiyorum. Yani bence hak etti. Selam, Türk var mı?
Anam var.
<laughs> Ya yapma şunu artık. <sighs> B'ye gittiğimizi daha fazla belli edemezdik herhalde. Evet, güzel takım. Gel, let's go B.
Get out! You fucking dumb!
Vurma! Ya gerçekten pustun mu ya? Bizim de taktik yapmamız lazım. Pekala, taktiksel flash. Dön, evet. Kimse yok mu? Tamam, bu büyük ihtimal işe yarayacak.
12 seconds later.
Ay, ayak sesi. Arkadaş. Tamam. Lütfen vurmayın, lütfen vurmayın. Selam. Ne? Bu taktikler baya boktan. Bana kaliteli bir şey lazım. Hugola.
Sen yapmak pusu, kazanmak oyun.
Haklısın. Hadi şerefsizleşelim.
Yo, give me that beat.
Hey selam.
Short girecek.
Yo. Silah ne oldu lan?
Scope kapat çıkaracak bak. Scope kapat çıkar. Demedim mi?
Oh. Hey, wanna drop?
Yes, give me AWP. Eh? What are you doing, man?
Al, lan. Oto giriyor. Tamam, sakin ol. Gerçekten düzgün oyun kalmadı.